Herkese merhaba whaten Americano kümesinden. Wheaten'larımız büyüdü. İki anacımız vardı. Alttan üç tane daha tavuk geldi. Beş oldu. Şu betonun üzerindeki genç horozumuz. Bu da babası. Genç horoz kırmızı, babasının önü küllü. Ben kırmızıyı daha çok seviyorum. Bir de Hintimiz var. Ee, ya Hintleri bir kümese koyamıyorum çünkü gurk olup e, ayırdığım zaman tekrar bir araya gelince öldüresiye birbirlerini dövüyorlar. Onun için üretim sezonuna kadar o da burada kalıyor. Wheaten'lar şu anda yumurtlamıyorlar. Yaklaşık iki aydır hiç yumurtlamıyorlar. Bunlar çok narin ırklar. Yani kışın yumurtayı tamamen neredeyse e, kesiyor hayvanlar. E, sezonda inşallah bol bol mavi yeşil yumurtamız olacak. Şimdi gelelim diğer kümese. Benim en sevdiğim kümes. Siyah inciler. Bayılıyorum bunlar hayvanlara. Zencilerimiz. Bunlar yumurtluyorlar. Ama Ankara'da hava sıcaklığı gece eksi iki, eksi üç derece. Ben de haftada bir gün gelebiliyorum buraya. Doğal olarak bir hafta boyunca eksi derecelerde beklemiş yumurtaların çıkım oranı e, zayıf olur. Onun için henüz kuluçka makinesine koymuyorum. Baharda gene bol bol cemani çıkaracağız inşallah. Şu üstünde tüy olmayan anaç. İki tane anacım vardı. Bunların hepsi yarka. Yumurtlamaya başladılar. Tabii anaçlara horozlar çıka çıka üstüne tüy koymuyor ve yeni çıkan tüyleri de diğerleri gagalıyor herhalde. Ben de mavi e, sprey sürdüm oraya. Gagalayamasınlar diye. Burada zannedersem iki horoz var bu kümeste. on bir on iki tane de tavuk var. İki anaç. Gerisi ferik, yarka. Ama hepsi yumurtlamaya başladı. Çok güzel hayvanlar. Bir seviyorum bu kümesi. Şimdi gelelim bir yan kümese. Bu kümesimiz normalde e, Sablepot kümesi.
Yani sebuput yirmi otuz tane çıkardık. Limon sebeput görüyorsunuz. Bu anaç yaklaşık iki yaşında bir tavuk. üç aydır bu da yumurtlamıyor. Horozumuz bu. Ama çıkanların hepsi hastalandı, öldü. Yani neredeyse yarkayken öldü. Burada on tane lohman sendi yarka aldım. Ana kümese koyacağım bunları yumurtlamaya başladıkları zaman. Ve onların yanında iki tane de Lekenvalder tavuk görünüyor. Bir haftadır yumurtluyorlar. Normalde Lekenvalderlerin horozları yan kümeste. Bunları daha birleştirmedim. Çünkü hayvanlar yorulmasın, yıpranmasın istiyorum. Sezonda birleştireceğim ve çok güzel Lekenvalderler alacağım. Gerçekten güzel. Bakın horoza. Birazdan yakınında bakarız. Evet, lohman sandy'ler, sebeputlar ve Lekenvalder tavuklar. Bunlar da herhalde bir aya kadar yumurtlar. Bu tavukları da Gezenyum'dan aldım, Ankara'daki e, yarkaları. Bakalım. Güzel tavuklar inşallah. Evet, bu kümesimiz <clears throat> Lekenvalder kümesi olacak inşallah. İçeride iki tane de tintet tavuk var. Lekenvalder horozlar yalnızlık çekmesin diye e, tintet tavuk koydum. Onları da Gezenyum'dan aldım. Çok büyük ve güzel yumurtluyorlar. Horozumuz, tavuklarımız orada. Sezonda çok güzel Lekenvalderler alacağız. Çok güzel horoz maşallah. Bu videomuz editsiz olacak. Direkt atacağım arkadaşlar. Edit yapacak zamanım yok. Evet, burası da ana kümesimiz. Atakslar azaldı. Hastalanıp ölüyorlar. Bu önümüzdeki tavuk ataks değil, köy tavuğu. Anası ataks, babası köy horozu. Onun bir arkasındaki de öyle. Bunun ikisi kurt tavuktan çıktı. Onun arkasında şu kafayı sündüren ataks. Bu da onların kardeşi sarı tavuk. Horoz da onların kardeşi. Bakın şu telin dibindeki da ataks. Hint horozumuz. Siyah beyaz Hint tavuğumuz. Sarı Hint tavuğumuz. Demin ekmek verdim, yemek verdim. Yemeği yiyince böyle şu an sindirmeye çalışıyorlar. Hiçbiri hasta değil, gayet sağlıklı. Hiç hastalık yok kümesimizde şu anda. Hintleri de üreteceğiz. Bura ana yumurta kümesi. O lohman sandy'ler de bu kümese gelecek inşallah.
Üzerinde böyle tüyleri azalmış olan e, tavukların hepsine mor sprey sıktım. Çünkü horozlar çıkıyor, tüyler e, dökülüyor. Ondan sonra diğer tavuklar da tüyünü yediği için hayvanlar hep çıplak olarak kalıyor. Ben de mor sprey sıktım. O mor sprey sıktığın zaman tüylerini yemiyorlar. Bakın bu e, Sussex tavuğa da sıktım mor sprey. Burada böyle. Bu da çadırımız. Çadırı da suladım. Çok tozlu içerisi. Burada rahatsız hayvanlar sol tarafta. Bu horoz e, biraz rahatsız. Sebulput rahatsızdı, iyileşti. İnşallah ölmezse iki tavuğum olacak Sebulput. Arkada bir tane rahatsız ataks vardı, o da iyileşti. Yani horoz arkadaş olsun diye onu ana kümesi almadım. Ve burada güvercinlerim. Bu yukarıdakiler yavru. Aşağıdakiler de anne baba. Çadır da bu şekilde. Evet, bir de ağaçlarımıza bakalım. Ağaçlarımız güzel oldu. İki seneye içeri görünmeyecek. Bahçem tamamen kapalı olacak. Çok güzel olacak. Tam bu alanda bir de prefabrik ev yaptıracağım. Allah izin verirse. Allah herkese nasip etsin. İşte bu şekilde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.